Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önceden çekmiş olduğumuz videoların bir devamı şeklinde değerli arkadaşlar. Şu anda önümüzde iki tane şişe var. Bunların içerisinde bazı maddeler var. Evet, bu gördüğünüz şişenin içerisinde daha önceden yaptığımız köknar reçinesi ile bal karışımı var. Her türlü mide rahatsızlıkları için halkımızın, özellikle Anadolu insanının yoğun şekilde kullandıklarını bilmenizi isterim. Ee, daha önceki videolarımızda izleyen arkadaşlarımız bilirler. Doğal köknar reçinesi ile orijinal doğal kır çiçeği balını karıştırdık. Ee, ve isteyen kardeşlerimiz evlerinde kendileri de aynı karışımı yapıp e, aile içerisinde ya da yakın çevresinde de ya da akrabalarında faydalanmalarını sağlamışlardır. Bu gördüğümüz ise gerçekten orijinal bir ürün. Yine köknar reçinesi ile zeytinyağı karışımı. Dağlardan topladığımız köknar reçinesini gerçekten katkısız, orijinal zeytinyağı ile karıştırdık. Ve bakın, böyle harika bir karışım elde ettik. Mide rahatsızlıkları için, bağırsak rahatsızlıkları için, solunum yolu rahatsızlıkları için, koah rahatsızlıkları için e, yoğun şekilde kullanılıyor. Zeytinyağının zaten şifa olduğunu biliyorsunuz. E, yağlar içerisinde tereyağı ile beraber en çok tercih edilen, kullanılan bir yağ çeşidi. E, biz bunu, bu karışımı köknar reçinesi ile gerçekten doğal, organik zeytinyağını karıştırarak elde ettik. Harika bir sonuç. Çok güzel. Şu anda bu çok acı. Ee, bunu kullanacak olanların e, böyle Az kullanması lazım ya da bunu başka şeylerin içerisine katıp kullanabilirler. İşte sütle karıştırabilir. Yine bunu balla karıştırıp e, tüketebilir ihtiyacı olan kardeşlerimiz. Bu doğal kır çiçeği balıyla köknar reçinesi karışımı. Bu ise köknar reçinesi ile doğal organik zeytinyağı karışımından elde edilmiş bir ürün. Bütün hastalarımıza Rabbim şifa versin İnşallah. Ve diğer kardeşlerimizi de her türlü hastalıktan muhafaza eylesin. Ee, her şey doğada. Biz de videolarımızda size en doğalını anlatmaya ve ulaştırmaya çalışıyoruz. Ee, bütün takipçilerimize ve bizi ilk defa gören kardeşlerimize sağlık, sıhhat diliyorum. Rabbim kaza bela vermesin. Her türlü kazadan, beladan, musibetten, afetten korusun ve hastalıklardan da muhafaza etsin inşallah. Sağlıklı günler diliyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.